Evet arkadaşlar, radiye dedik ki rahime gibi, rahime gibi aynel harfimiz kesra. Kesradan sonra y gelmiş. Y ile kesra birbiriyle uyumlu. Birbiriyle uyumlu. Ha geriye bir tek şey kaldı. Y acaba sonda fethayı taşıyabiliyor muydu arkadaşlar?
Evet.
Evet, taşıyabiliyor.
Evet hocam.
Taşıyabiliyor. O zaman sıkıntımız yok burada. Radiye. Geldik buraya radiya. Yine sıkıntımız yok. Yine sıkıntımız yok. Geldik buraya. Aslında neydi arkadaşlar? Ra, radi, yu.
Radiyu.
Radiye idi bakın. Di, ra, ra, di, yu. Arkadaşlar burada Y harfi damme taşıyabiliyor muydu? Hayır.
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 Dammeyi sildik. Y ile vav yan yana geldi. Vav'ı silelim arkadaşlar.
Silemeyiz. Çünkü
Hayır.
Zamirdir.
Çünkü zamirdir hocam.
Zamir. Evet, zamir.
Zamir.
O zaman neyi sileceğiz? O zaman y'yi sileceğiz. Y'yi sildik.
Y'yi sileceğiz.
Y'yi sildik. Eyvah, şimdi de vav ile kesra yan yana geldi. Hangisini değiştirelim? Vav'ı kesraya uygun yapalım mı?
Evet, damme yapacağız.
Vav'ı kesraya, vav'ı kesraya yapalım mı?
Hayır ama zamir olduğu için değişti.
El kaldırarak cevap.
Hayır.
El kaldırarak cevap verin. Evet Nefise. Vav'ı y'ye dönüştürelim mi?
Hayır hocam, zamir kalıcı olmalı.
Doğru. Zamir daha önemli. Zamir daha önemli. O zaman Zeynep vardı, elini kaldırmıştı. Zeynep,
Hocam
bu kesrayı sildik. Fetha mı koyalım, damme mi koyalım?
damme.
Damme koyacağız değil mi? Eğer bir harekeyi siliyorsak, eğer bir harekeyi siliyorsak var olan harfimize en uygun harekeyi koyacağız.
Çünkü damme uygun. Hı hı, aynen hocam.
Var olan harfimize en uygun harekeyi. En uygun harekede neydi? Damme idi. O zaman radiye, radiya, radu. Radu. Geldik buraya arkadaşlar. Radiye, radiyet. Burada zaten ye fetha taşıyabiliyordu. Sıkıntı yok. Radiyeta sıkıntı yok. Geldik buraya aslında radi ne? Çünkü ne diyorduk mesela? Rahim ne? Rahim ne diyorduk değil mi? Radi ne? Radi ne? Ama ya diyor ki lütfen benden önce kesra geldiğinde cezim vermeyin bana. Cezim vermeyin bana. Yanımızda cezim istemiyoruz. Aramızda bir şey, yanımızda bir şey istemiyoruz. Biz diyoruz ki Nun'a sormamız lazım. Ey Nun, senden önce cezim olmazsa kabul ediyor musun? Diyor ki bir tek şartla kabul ederim, hareketsizlik kabul ederim. Cezim yerine hareketsizlik. O zaman biz de diyoruz ki tamam, hareketsiz yapalım.
Radine, radine. Hem nunun gönlünü aldık hem de y'nin gönlünü aldık. Kelimemiz radine şeklinde kaldı. Ve bu şekilde devam ediyor. Radite, radituma, raditum, raditi, radituma, raditunne, raditu, radina. Radiyeden sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Evet. Yok. O zaman şimdi mazinin arkadaşlar bu mazinin biz meçhulüne geçeceğiz. Meçhulüne. Şimdi dört tane fiilimiz vardı değil mi arkadaşlar? De'a vardı. De'a vardı. Aslı neydi? Aslı de'ave idi. De'ave. Rama vardı. Rama vardı. Aslı neydi? Aslı rameye. Rahuve vardı. Zaten böyleydi. Radiye vardı. Zaten böyleydi. Şimdi arkadaşlar bir kişi bize elini kaldırarak bize ketebe fiilini nasıl meçhul yaptığımızı söylesin. Nefise.
Hocam kutibe.
Kutibe. Tamam, teşekkür ettik Nefise. Birisi rahimeyi nasıl yaptığımızı söylesin meçhul.
Ruhime.
Ruhime yine Nefise elini önce kaldırdı. Elif. Elif sen de fetehayı nasıl yaptığımızı söyle.
Futiha.
Futiha. Ha bakın hepsi U, I, E. U, I, E. U, I, E. Demek ki üç harfli bir mazi fiili biz meçhul yaptığımız vakit o halde bu nasıl olacak arkadaşlar? Bu nasıl olacak? Du'ive. Du'ive. Bu rumiye. Rumiye. Bu ru hi ve.
Bu rudiye. Rudiye. Şimdi arkadaşlar birincisinden başlayalım. Birincisinden başlayalım. Şimdi du'ive, du'ive. Vav harekeli gelmiş. Ancak vav'dan önce kesra gelmiş. Biz bu kesrayı mı damme yapalım yoksa vav'ı mı kesraya uygun ye yapalım? Hangisi daha önemli? Bunu bana el kaldırarak birisi söylesin. El kaldırarak. Nefise.
Hocam kesraya uygun ye getirmemiz lazım. Du'iye.
Du'iye. Niye kesraya uygun ye getirdik de damme getirmedik Nefise?
Vallahi bilmiyorum hocam.
Onu bilmiyorsunuz. Bilen var mı Safiye?
Bilmiyorum.
Safiye niye?
Hocam aslında benim biraz farklı bir düşüncem var. Vav'ı dönüştürmeyeceğiz bence. Yok yani vav'ı dönüştüreceğiz pardon hocam. Çünkü kesra meçhullük alameti olduğu için olmasın.
Bravo. Doğru. Kesra. Arkadaşlarımız ikisi de doğru dediler. Birisi dedi ki vav'ı dönüştüreceğiz, Y yapacağız. Öbür arkadaşımız da sebebini söyledi. Bu kesra arkadaşlar bakın burada da var. Kutibe, ruhime. Bu neyin alametidir? Sondan bir öncekini kesra yapmak mazi meçhul alametidir. Mazi meçhul alametidir. Mazi meçhul alameti. Siz bu kesrayı kaldırdığınız vakit bu fiilimiz meçhul olamaz. Meçhul olamaz. Bu meçhullük alametidir. Çok önemlidir o zaman. Bizim fiilimiz, biz meçhul yapmak istiyorsak fiili, o hareke bize önemli, bize lazım. O halde o harekeyi değiştirmeyeceğiz. Harekeyi değiştirmeyeceksek o zaman biz vav'ı değiştireceğiz. O zaman vav ne olur arkadaşlar? Y'ye dönüşür. Fiilimiz olur du'iye. Du'iye oldu. Y sonda fetha taşıyabiliyor mu? Evet. Bir sıkıntımız kalmadı. Bu zaten Rumiye. Rumiye Y'den önce kesra gelmiş ve fetha taşıyor. Tamam. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Geldik Ruhive. Aynı du'ive gibi bunu da Y'ye dönüştürmemiz gerekiyor. Ruhiye. Ruhiye. Evet. Geldik Rudiye. Rudiye'de de bir sıkıntı yok. Zaten her şey yerinde. Ha ne oldu? Fiillerimiz du'iye. Du'iye. Ya da şey tekrar yazmayayım.
Evet, fiilimiz du'iye, rumiye, ruhiye ve rudiye. Hepsi bir tane az önceki yaptığımız fiillerden bir tanesine benzedi arkadaşlar. Hangisine? Şu altta gördüğünüz radiye gibi. Radiye. Altta gördüğünüz, bak bu nakıs fiillerde arkadaşlar sondaki iki harfin harekesi ve harfleri çok önemli. Sondaki iki. Baştakinin pek değişime katkısı yok. Değişime baştakinin katkısı yok. Yani ister ra deyin, ister ru deyin. Bunun çekimi gerisi aynıdır. Bakın ben mesela radiye, radiya, radu, du'iye, du'iya, du'u, rumiye, rumiya, rumu, rudiye, rudiya, rudu, ruhiye, ruhiya, ruhu. Niye arkadaşlar böyle oldu? Çünkü radiye ile harf hareke benzeşmesi oldu. Bakın öbürü radiye idi. Radiye. Öbürü radiye idi. Radiye. Nasıl çekimini yapmıştık? Radiya. Radiya. Burada görüyorsunuz. Radiya. Evet, kalemimizi değiştirelim. Radiya. Radiyu idi. Radiyu idi. Dammeyi sildik, ya'yı sildik. Radu kaldı. Radu kaldı. Kesrayı da ne yaptık? Radiyu idi. Dammeyi sildik, ya'yı sildik. Kesrayı da damme yaptık. Radu oldu. Peki bu du'iye olsaydı, du'iye olsaydı nasıl yapacaktık? Yine du'iye aynısı. Du'iye, radiye gibi du'iye, radiya, du'iya, du'iya. Bir değişiklik oldu mu? Yok. Du'iya, radiyu, du'iyu, du'iyu, du'iyu. Burada ne yaptık? Dammeyi sildik. Y'yi sildik. Kesrayı damme yaptık. Radu oldu. Bu da dammeyi sildik. Y'yi sildik. Kesrayı aldık. Damme yaptık. Du'u oldu. Radiye, radiya, radu. Du'iye, du'iya, du'u. Radiyet, du'iyet. Radiyeta, du'iyeta. Radine, du'ine.
Radite, du'ite. Aynı şeyi ruhiye gibi yapalım şimdi. Radiye, ruhiye. Radiya, ruhiya. Radu, ruhu, ruhu. Radiyet, ruhiyet. Radiyeta, ruhiyeta. Radine, ruhine. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani meçhullerin çekimi radiye ile tıpatıp aynı. Radiye ile tıpatıp aynı. Radiye'de sade baştaki ra fethalı, diğerlerinde ise ilk harf dammeli. İlk harf dammeli çünkü meçhuldürler. Zaten radiyeden sonra, ilk harften sonra diğerleri harf ve hareke uyumu var. Harf ve hareke uyumu var. Harf ve hareke uyumu olduğu için arkadaşlar da ne oluyor? Çekimleri aynı oluyor. Yani radiyenin çekiminin aynısı bütün mazi, nakıs, meçhul fiillerinkiyle aynıdır. Aynıdır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Var mı sormak istediğiniz bir şey? Var mı sormak istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Hocam şu harf bakımından hocam Y falan Y ile vav hani Y düşüyoruz ya hocam.
Evet.
O bölümde biraz kafam karıştı sanki hocam. O, evet hocam.
Şeyi mi?
Son harfleri düşürmedi hocam. Y ve vav'u düşürmedi.
Son harfleri düşürmede.
Evet hocam.
Bak mesela burada radiya, radiya bunun aslı neydi Yusuf? Radiyu idi. Ra, di, yu değil mi?
Evet.
Aslı böyleydi.
Evet.
Aslı böyleydi.
Evet.
Şimdi bir kuralımız vardı Yusuf. Neydi bu kuralımız? Y kelimenin sonunda olunca dammeyi taşımaz. Biz zamirleri saymıyoruz. Yani zamirler bir ektir. Radiyu, radiyu.
Evet.
Y kelimenin sonunda olduğunda damme taşımaz. Dammesini sildik. Taşıyamaz damme.
Evet.
O zaman vav sakin, y sakin. İki sakin bir araya gelince birisini silmemiz gerekiyor. Hangisini silmemiz gerekiyor? Burada vav zamirdir. Bu ise illet harfidir. Zamir çok önemlidir. Zamiri silemeyiz. O halde illet harfini sileceğiz.
Evet.
İllet harfini sildik. İllet harfini sildik. Bu sefer vav zamir ile kesra yan yana geldi. Vav ile kesra uyumsuzdurlar. Ya vav'ı y'ye dönüştüreceğiz ya da kesrayı damme yapacağız. Bakacağız vav zamirdi. Vav'ı değiştiremiyoruz. O halde ne yapıyoruz Yusuf? Bu kesrayı siliyoruz. Yerine damme koyuyoruz. Yerine damme koyduk. Ne oldu? Radu.
Oldu.
Radu oldu. Tamam Yusuf.
Tamamdır hocam. Teşekkür ederim.
Ha, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi meçhul fiillerde de böyle. Şimdi bir tane mesela ne yapalım?
De'ayı bir arkadaşımız bize meçhul çekimini yapsın bakalım. Az önce yaptık. Bir arkadaşımız Elif. Elif. Nasıl olacak bu?
Hocam du'iye olacak.
Sen bana söyle, ben yazayım. Sen söyle ben yazayım. Du'iye. Arkadaşımız doğru dedi mi? Evet.
Evet.
Du'iye. Devamı?
Ya.
Arkadaşımız yapıyor.
Du'iya.
Arkadaşımız yapıyor. Karışmayalım. Aa, dur bir dakika, yanlış yaptım. Ha, burada ya olacak. Du'iya. Evet.
Hocam du'u mu olacak?
Evet. Aslında du'iyu. Aslında du'iyu. Ama dammeyi sildik. Dammeyi sildik. Y'yi sildik. Kesrayı sildik. Damme getirdik. Du'u. Du'u. Evet, devam et.
Du'iyet.
Çok güzel. Du'iyet. Evet.
Du'iyeta.
Çok güzel.
Du'ayne. Du'ine.
Du'ine. Çok güzel.